Yalvaç'ta arkadaşım okuyor üniversitede, yanına gittim. Dersimiz var kanka dedi. Kurbanın olayım, gözünü seveyim, beni de alın. Oğlum hava zehir gibi. Bir elimi montta, diğerini sigara içerken dışarıda unutmuşum. Oturduğumuz yerden ısıtıcıyla kaldırdık. Yoklama işini nasıl yaparız dedi birisi. O da Arif diye bir çocuk var, gelmiyor zaten, onun yerine girsin. Kalktım derse girdim. Yoklama kağıdı geldi, Arif'in yerine imza attım. Gönderdik hocaya, gitti. Ders başladı. Adam sürekli listeden bakıp kaldırıyor. Kağıda bir baktı. Lan bir anda iki kaşının ortasına Boğaz Köprüsü kuruldu. Kıtalar birbirine yaklaştı amına koyayım. Öfkelendi. Arif neredesin lan dedi. Önemsemedim. Arif diye bir bağırdı. Aklım çıktı. Allah'ım sen bana yardım et dedim. Ayağa kalktım. Buradayım hocam dedim ben. Ulan şerefsiz adam. Yavşak neredesin lan sen dedi. İçimden dedim ki Arif senin Allah belanı versin. Bu adama ne yapmış olabilirsin? Oğlum sınıfa girdiğimde adam deprem dede gibiydi. Çubuğu yanaklarına batır elma şekeri gibi ye. Adını duydu bir anda Adolf Hitler'e döndü. Durdum şöyle dedim hocam ailesel bir meselem vardı kusura bakmayın. Yalan söyleme lan köpek dedi. Ulan bir şey de denmiyor adama. Kalktı ayağa, yakamdan tuttu, öldürecek beni. O kadar çok bağırıyor ki adam. Normal bir insanın işitme baremini geçti. Hakaretleri algılayamıyorum artık. Allah'ın aşkına söyleyin ben ne yapmış olabilirim size? Oğlum çocuk okulda etkinlik için para toplanmış. Bunu organize eden de hocaymış. Mesaj atmış paraları getireyim mi hocam diye. O da getir demiş. O mesajda da parayı toplayan çocuğu kandırıp parayı almış. Harcadığı her mekanın fotoğrafını atmış. İyice delirtmiş. Hocayla da yetinmemiş. Okul Arif için arama timi çıkartmış. Kantinciyi bile dolandırmış. Kapının önünde kuyruk olmuş.